Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet abi, neredeyiz? Gates of Olympus, yakışıklı dedemizin yanındayız. Abi bugün dedemizi katlamaya geldik. Şöyle altı bin dokuz yüz lira bir paramız var. iki bin sekiz yüz liralık hızlı bir satın almayla oyunuma başlamak istiyorum. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın deyip en baştan çarpanı yakalamak istiyorum. Ah be, yakalasaydım güzel olur da. Haydi dede, morlarımız var sanki. Yüzükler de var sanki, bak. Yüzükler de var. Çarpan var mı yeşil sarı? Mavi. Yeşil sarı da gelecek bak. Çarp burayı aslanım. Çarpman lazım buraya abi bak. Nice oğlum, güzel. İki çarpan iki çarpandır. Kesme. Kum saati yolla bize. Yedi lan. Lan yedi lan. Morlarımız. Morlar yedi. Mavilerimiz var. Güzel abi. Sarılarımız var mı? Sarı yedi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Devam. Çarpanımız yükselsin. Maviler. Sarılarımız var sanki bir tık. Sarılarımız da geldi. Çarpan gelirse iyi olur. Yoksa gelecek bir şey yok. Yüzüklerimiz çok güzel abi. Morlar. Lan lan boş geçme be. Sarılarımız var. Yeşillerimiz var. Bak. Sarılarımız da geliyor aslanım. Kırmızılar da gelir. Çarpan gelir mi? Mavi kırmızı. Çarpan gelmesi lazım. Kum saati de gelebilir bak. Mor geldi. Kum saati gelecek. Çarpman lazım dedi bak. Kum saati geldi. Çarpman lazım. Kupa gelir. Çarpman lazım. Kupa gelir. Çok güzel. Devam et. Maviler geliyor. Allah be. Yüzükler de geldi. Allah'ına kurban olurum senin. Devam lan. Nice oğlum be. Ak saçlı, yakışıklı diye boşa demiyoruz lan sana biz burada. Allah'ına kurban senin. Çarpanımız da on üç güzel abi. Boş geçme aslanım. Kırmızılarımız da geldi. Çarpanı büyüt lan bari. Mavilerimiz de geldi. Sarılar. Güzel. Çarpanımız yükseldi abi. Güzel. Çarpanımız çok güzel. Yakala lan burayı da mavilerle. Maviler güzel abi. Yeşiller geliyor mu? Çarpanımız da büyüttü. Çok güzel. sekiz çarpan da burası verdi. Toplam çarpanımız yirmi beş. üç elimiz daha var. Son el bir daha vurursak çok iyi. Kupalar geliyor mu mavilerle kupalar? Maviler de geldi. Kupalar gelir mi lan? Kupalar da çarpan. Lan be, yeşiller, sarılar, kupalar. Yeter ki bir şey geleydi. Devam ederdi be o. Yeter ki bir şey gelseydi. Yakala lan burayı yedi çarpan, Allah be. Morları yakaladı sanki. Onu da yakalayamadı. iki bin sekiz yüz lirada var bir şeyler abi. Devam. Burada var bir şeyler sanki, var. Burada bir şeyler var gibi, devam. Yakala lan başta dört çarpanı. Lan başta yakalayınca çok tatlı oluyor be. Çok mutlu oluyorum öyle olunca. on iki çarpan. Allah Allah. Allah Allah, on iki çarpan gitti. Allah. Lan daha sekiz spinimiz kaldı, bir şey vermedi. Bir el veriyor, bir el vermiyor mu? Ne oluyor ya? Yeşiller. Sarı kırmızı. Kırmızılarımız geldi. Sarı da gelebilir maviyle. Kesme işte lan. Kesme lan. on el çevirmişin çarpanın iki hali. Allah belanı versin ya. Hah, beş oldu. Duydu herhalde.
Bak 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 bak. Bak. Yakala lan. Lan yakalama. Yakala lan şimdilik. Kırmızılar geldi. Yüzükler de gelebilir abi. Yeşil. Yüzüklerimiz geldi. Yeşil. Çarpanı da büyüt. Mavi. Çok güzel. Lan çarpanı bir daha büyüt lan. Yakala lan mavileri. Allah be. Yakalasan güzel olurdu ha. Yakalasan güzel olurdu. Gene güzel abi. Zarar yazdı ama az yazdı. Son el yakalarsa çok tatlı olur. Zarar yazdı ama az yazdı abi. Gene güzel. iki bin sekiz yüzden devam abi. iki bin sekiz yüzden devam abi. İşte ilk eli yakala. Allah be. Allah be. Yeşillerimiz var. Kupalar da yedi herhalde ya. Mavilerimiz var. Çok güzel. Morlar, sarılar. Kesme lan yüzük. Kesme lan yüzük. Yeşillerimiz, taçlarımız sekiz çarpanla harika başladık be. Çok güzel oğlum. Morlar, kırmızılar da devam et lan. Güzel abi. Nice oğlum be. Oh be. Böyle olacaksın ya aslanım. on çarpanımız var. on free spinimiz var. Devam et lan, yakala. Sarılarımız, kırmızılarımız var. Mavi mor çarpan. Lan mavi mor yüzükle çarpanı koyarsan buraya var ya, senden kralı yok lan. Lan senden kralı yok. Yeşille kum saatinde koy lan. Lan kum saatine bak, yedi lan. Yakalasa var ya efsane katlayacak. Yakalasa efsane katlayacak ama güzel. Güzel yakala oğlum, sarılarımız var. Mavilerimiz geliyor mu? Mavilerimiz geldi. Kum saati patlatır mısın lan bize buraya dede? Lan yedi lan. Şuna bak, yedi lan. Lan kum saati gelse içinden geçeceğiz ha. Çarpanımız çok iyi ama. Devam, yakala lan yeşillerimizi. Kum saati yakala lan bize dede. Yakala lan. Sarılarımız geldi. Kum saati gelsin lan, çarpana büyüt. Lan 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 lan. Allah belanı versin lan. Kum saati lan. Güzel abi güzel. Devam. Altı hakkımız daha var. Devam. Boş geçme yeter ki yakışıklım. Kırmızılarımız geldi. Evet abi, çarpanı büyütecek mi? Yok. Haydi kaplan dedem benim. Haydi. Sarılarımız, mavilerimiz yok. Yakala lan burayı mavilerden. Allah be. Şimdi taçlarla yakala. Allah be. Yeşiller. Sarı, mavi, mor. Lan lan devam etsene be dede. Devam etsene be dede. iki bin sekiz yüzde bir şeyler var abi, devam. Katlıyorsak bırakmayacağız. Devam. En başta çarpanı yakalayınca çok mutlu oluyorum demiştim. Başladığımızdan beri hiç yakalayamadık be dede. Şimdi lan bir dokunuş. Allah be, dokunmasak içimizden geçecek. Sarılar, yüzükler.
Morlarımız var mı? Morlarımız geldi. Yeşiller. Kupa da geldi. Sarı çarpan, yeşil çarpan. Yeşil sarı geldi. Yüzük mavi. Çarp devam et. Mavilerimiz geldi. Yüzük de geliyor lan. Yüzük de geliyor lan. Lan yüzük yedi lan. Lan yüzük gelse mor gelir. Hepsi gelir lan dede. Lan yüzük gelse mor gelir. Hepsi gelir lan dede. İyi abi, on bir çarpan on hakkımız var. Yeşiller geldi mi? Geldi. Kırmızılar, maviler. İyi, çarpan iki çarpan iyidir abi. Çarpanımız yükselsin. Devam. Yakala lan burada beş çarpan. Allah be. Allah be. Yeşillerimiz yedi. Yeşillerimiz yedi. Allah Allah. Lan ne oluyor? Bir dokunuş gelsin şöyle bir. Haydi dede, haydi dede. Yeşillerimiz var. Morlarımız geliyor mu, mavilerimiz? Çarpan. Hiçbir şey yok. Yakalamadı. Yakala lan mavileri, sarıları. Lan yakala lan. Lan. Sonra bir şey yap lan, maviler, yeşiller var. Çarp lan morlar morlar. Kupa da gelsin, çarp lan dede. Lan çarp lan, sarılar geldi, kupa geliyor. Çarp lan bir. Çarp lan, dört çarpan ne? Kupa da gelse var ya katlayacağız ya. Gene iyi abi. Ekstra beş free spin güzel. Çarpanımız on yedi. Yazar burada bir şeyler. Haydi kaplan dedem. Haydi yakışıklım. Maviler yeşiller. Yeşiller geldi, mavi mor gelebilir. Lan yedide kaldı be. Lan ekstra beş ver lan bir daha be. on iki çarpan, on yedi çarpan, Allah be, on yedi çarpan gitti lan. Lan on yedi çarpan gitti lan. Lan kum saatlerini yakala lan bari. on yedi çarpan gitti abi ya. on yedi çarpan gitti ya. on yedi çarpan ya. Yakala lan burayı da. Abi iki bin sekiz yüzde bir şey var ha. Var. Devam. Devam abi, devam. Bir dokunuş yapmak istiyorum. Ah, dokunmasam daha iyi. Mavilerimiz var. Morlar, yeşiller var mı? Çarpanımız da var. beş çarpan güzel. Yeşiller de geldi. Yüzükler altı. Güzel, çarpanımız beş. Yeşiller, sarılar geldi mi? Sarı da geliyor sanki. Sarı geliyor. Mavilerimiz gelir mi? Hadi kaplan da mavilerimiz de var. Çarpan gelirse gelir. Gelmezse boş. Kupalarımız var abi, güzel. Yeşiller verir mi? Boş geçme lan kaplan dede. Morlarımız. Yakala lan burayı. Allah be, dört çarpan gitti. Şöyle bir dokunuş. Yakala lan. Lan dört çarpan daha gitti. Allah be, morlar. Sarılar gelir mi? Maviler. Sarılarımız geldi. Yüzük gelir mi lan dede? İndir lan, maviler, yüzükler geldi. Çarpanı da büyüt lan buraya bir. Lan büyütsene be. Lan büyütsene be. Lan büyütsene be. Güzel abi, devam. Yılmak yok, devam.
Taçlar geldi. Abi sarılar yeşiller çarpanı büyüt. Lan sarılar geldi. Yeşiller geliyor mu oğlum? Yeşil mavi lütfen. Kum saatte gelirse var ya içinden geçeriz. Mavi, mavi, mavi de geldi. Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı kupa geldi. Kırmızı, kırmızı, kırmızı çarpan. Bir çarpanı büyüt. Kırmızı da geldi. Devam et dede, devam et. No, nereden geldiğinin önemi yok. Ah, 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 ah. Çok güzel katladık abi. Abi çok güzel katladık. Çok güzel katladık. Devamı da var. Devamı da var. Devamı da ok boş geçme be. Mavilerimiz var. Sarı yeşil. Sarı yeşil morlarımız geldi. Sarı yeşil gelir. Kum saati. Sarı geldi. Yeşil gelirse yüzük gelir. Yeşil geldi, yüzük gelir abi. Yüzük gelir mi abi? Yüzük gelir mi abi? Allah, yüzük gelse var ya içinden geçmişiz ha. Yüzük gelse içinden geçmişiz. Yüzük gelse içinden geçmişiz. Ma Aha yüzük geldi. Mavi, mavi mor gelsin çarpan. Mavi geldi, mor gel çarpan. Hadi dede, hadi dede çarpan burayı. Nice oğlum be, altı çarpan daha iyi. Güzel abi. Güzel abi. Çok güzel katladık abi. Abi çok güzel katladık. Çok güzel katladık abi. Devam var mı? Arkadaşlar bakiyemizi yirmi dört bin T L'ye çıkardık. Ben burada bırakıyorum abi. Çekim işlemlerine geçiyorum. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyorum.